Yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Sürpriz bir güncelleme duyuruldu dün ve dün gece geldi. Aslında kod daha önce geldi ama bir de kod gelmişti. Güncelleme de bana gece yarısı geldi, yani ben arada kontrol ettim. E, videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve bana yapabileceğiniz en iyi destek olan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de Instagram hesabı açtım. Bunu söylememin nedeni benim olduğumu bilin diye. Sanırım aşağıya bırakmışımdır. Bunu da söyleyeyim. Şimdi önce bir eşyalara bakalım. Oyun bir bölgede birinci olduğu için Arap bölgesiydi sanırım. Ee, o yüzden de bize bir kod ve bazı eşyalar getirdi. Umarım eşya getirmiştir. Şöyle. Dekorasyon. Hmm. Ee, artık kategori yok mu gerçekten? Bayram feneri. Olur. Bir şeydi mi? Sadece bir tane mi bir şey geldi? Sadece bir adet eşyamız mevcutmuş. Aa, o zaman dur şurasını bir şey yapayım. Ama önce kodu gireriz. Dur. Bir de buraya öncelikle kodumuzu girelim. Buraya bas. Şurasını sansürlemek zorundayım. Çünkü şey var. Mail adresi gözüküyor da. Ve bizim evsiz amcaya tıklıyoruz. Dostum, ödül için gizli kodu gir. Bu kod bu arada bu videonun bugün ayın kaçı? on yedisi. on yedi Ağustos'la otuz Ağustos yirmi üç elli dokuza kadar geçerli. Yani eğer bu videoyu çok sonra görüyorsanız kodun geçerlilik süresi bitmiş olacak. Şimdi gelelim kodumuza. Ama büyükte kalmasın. He. Şimdi ekranda görmüş olduğumuz kodumuzu yazıyoruz. Ama no bir. Tamam. Bakayım. Aynen. Kum saati verecekti galiba. Hadi bakalım alalım. Bir de oyununuzun güncel olması gerekiyor bunu almanız için. Aktifleştirelim. Tamam. Şimdi bir dekor yapayım da. Bir tane dekor mu geldi ya?
Bu olsun. Ee, cam bölgemiz. Cam bu bu arada, basit pencere olsun ya da dur çerçeve. Ay basit, çok basit durur. Koyu ahşap. Ee, açılış olarak. Evet, dekorasyonumu hallettim. Şimdi şu kum saatini bir gözümüzde görelim. Evet, başka dekor gelmemiş ama arka planımız böyle olacak. Oyun birinci olduğu için o bölgede böyle bir incelik yaptılar ve hepimize oldu. Güzel oldu. Sana bir paket ver bakalım. Ay çok güzel oldu pizzacım. Bana yeri meyve. Oo. Hadi ye. Ben bir şunu kullanabilir miyim? Bu ne? Oo. Onu elmas aldım. Benim hiçbir hiç kaçırmamam lazım. Elmas biriktirmem lazım. Çünkü güncelleme geleceği için yani zahmet olacak. Sadece reklam izleyeceğim ama işte. Sağ ol. Geçen yıl Japonya'dayken görmüştüm en son. Hemen hemen ablacığım, mısırlı pizzamız. Ahşap güncellemesiyle fırın falan gelmedi değil mi? Ben hiç bakmadım. Videosunu da çekmedim aynı şeyler geliyor diye. Umarım öyle bir şey yaşanmamıştır. Şu anda fırını görünce aklıma geldi. Hemen hemen hemen. Beşinci bölüm geliyor. Nihayet be, vay be. Bunu söylerken bile şaşırdım. Yarı sucuklu, yarı peynirli bir pizza alabilir miyim? Pesto tamam. İyi mi? Hop. Aa, benim pizza fonum çok iyiymiş. Şöyle bir kum saatimize. Aa, etkileşime girilmiyor. İki pizza, ikisi de sucuklu ve soğanlı.
Güzelmiş kum saati de. Tabi zaten bir iki gün önce teşekkür etmişlerdi. Bundan sonra da bu güncellemeyi duyurdular. Demek ki bunları ayarladılar. Aynen, ama hiçbir zaman üç tane istemedi. Selam, üç pizzaya ihtiyacım var. Tümünün yarısında sos trüf, diğer yarılarında hiçbir şey. O ne biçim pizza be? Sabah sabah. Yerler de güzel. Bunu falan yeni aldım. Herhalde hızlandırıp koymuşumdur. Ben de kendimden hiç emin değilim. Buyurun. Ablacığım bak sos dedin. Sabah sabah çıldırtmayın beni. Peynir demedin ki be. Bana balık, balıklı bir şey vermiş. Hemen hemen. Balık da. Karides'te balık. Değil değil. Ya ben o kadar kötü bir şekilde. Buyurun. Galiba biz beşinci bölümde dedektiflik yapacağız. Oyunun sosyal medyasından o videoyu izlediyseniz yeni bir video paylaşıldı çünkü. Ne istiyorsun be? Hı. Yeni bir video paylaşıldı da orada bir dedektifçilik gibi bir şey vardı. Gizem severim. Bakalım ne kadar uzunlukta bir bölüm bir de. Bunların hepsinin cevabını güncelleme gelmeden asla alamayız. Bir de bilgi paylaşılmadan. Buyurun efendim. Of be pizza, yakıyorsun. Tavuğum lezzetli, pastırmam çıtır ve avokadolarımı taze severim. Çok neyse. Tavuk. Tavuk nerede be? Pastırma ve avokado. Hemen. Efendim. Kelimeler kifayetsiz, şahane pizza. Bunlar tam Ramazanlık lambaya. Biliyor muydun domatesler ve patlıcanlar aslında buna ek olarak da dutgiller ailesindeler. Çok garip değil mi? Tamam. Pisto. Aa, yeni malzeme geleceği için nasıl böyle büyütecekler acaba? Hmm, o da var da. Neyse, onların hepsi ayarlıdır. Çünkü oyun o beşinci bölümü duyurduktan sonra bet betasını duyurduğu için demek ki hazır bayağı şey. Kontrol yapıyorlardır.
No, beklerim. Peki bir düşüneyim. Bir tarafında sarımsak, soğan, diğer tarafında sucuk ve sosis pesto üstü. Bu pizzanın her zerresine aşık oldum. Bana bir mısırlı pizza. Aa, göremedim. Tüh. Şu yeni malzemenizi o kadar. Patlıcan. Şirin patlıcan yeni bir malzeme değil ki. Onun üstüne ne malzemeler geldi. Yani onun üstüne şu üç beş malzeme geldi. Yeni olarak. Aynen hiç. Evet buyurun. Avokado pesto. Peynir gelmesin demiş mi diyecekti acaba? Umarım öyle değildir. Pizza lütfen. Yemeyen koyu kenar. Hop. Ay. Evet evet. Kodu direkt paylaştılar. on iki geçeydi galiba. Değil mi? Aynen. Tabi bana güncelleme gelmediği için kodu giremezdim de zaten. Domates, zeytin. Hemen koyu ay koyu kenar demişti. Bu arada fırının şeyini de çıkarım. Ay tamam, bitmeyecek, sakin ol bebeğim, buradayım. Bana ekmek ve karides kokteyli lazım. Sos ve karides. Hop. Daha güzel oldular ya. Çünkü artık fırın hızlandırma ayrı olduğu için bu ilk fırınımı da kullanabilirim. Kaplama olarak geçiyor ya artık. Ben bir tane pestolu, ne demek istediniz acaba? Jambon. Mantar, zeytin, peynir.
Daha iyisi olamazdı. Teşekkür ederim. Ne demek. Dolma biberli pizza alabilir miyim? Soslu. Tabii efendim. Güncellemeden önce iyi oldu ya. Ben hiçbir şey beklemiyordum. Aniden gelişti ve çok güzeldi. Hem de hediye koduyla geldi. Pastırmalı jeleponlu börek yedin mi hiç? O kadar güzel bir şey ki keşke. Ay, ekran görüntüsü alayım dedim. Allah'ım başıma gelmen kalmadı. Şimdi pesto dedin. Pastırma, jelepon. Dediğine göre iki biber de. Kırmızı biber de gelmeli bence. Oyuna bak şimdi geldi aklıma. Yani kötü bir pizzaydı. Mükemmel. Uzun süredir reklam izlemiyorum ya, beni reklama attı devam deyince. Evet, bu videoda size kod, yeni gelen kodu söylemek istedim eğer duymayan varsa diye. Ki bu bilgilere oyunun sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Ben sadece hani gözden kaçıranlar için tekrar paylaşıyorum. Herhangi bir, bir hangi sosyal medya hesabını kullanıyorsanız bence oyunun en iyi özelliği bu. Bütün hepsini de aynı anda paylaşıyor. Oradan ulaşabilirsiniz. Güncelleme ile ilgili videoda paylaşıyorlar. Onu da YouTube'dan izleyebilirsiniz. Böyle kum saati ve avize lambalarımız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bana yapabileceğiniz en iyi destek olan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda da görüşünceye kadar hoşça kalın.